Tekrar merhaba. on altıncı Ankara Kitap Fuarı'ndayız. ATO Congresium'da cumartesi gününde çok değerli yazarları burada ağırlamaya devam ediyoruz. Şimdi yanımda öyle bir isim var ki e, kendisi aslında zamanında e, Wattpad diye bir e, kitap yazılan online bir yerde yazmaya başladı. Sonrasında keşfedildi bir yayın evi tarafından. O zaman ilk o kitap Wattpad'de yazmaya başladığı Karanlık Lise kitabıyla beraber bir anda yıldızı parladı. Herkes tarafından fark edildi. Zaten e, gençlerin hepsi onun etrafında toplandı. Onu destekledi. O yeni kitaplarıyla da ve yeni şarkısıyla da e, onların hayatında olmaya devam ediyor. Peki kim bu isim? Alya Öztanyel. Alya Öztanyel gencecik bir e, hanım. E, şu anda yanımda. Alya hoş geldin.
İyiyim, çok iyiyim, heyecanlıyım. Fuar ortamını özlemişiz pandemiden sonra.
Değil mi?
Aynen, sizler nasılsınız?
Ben deyim. Çok teşekkür ederim. E, Alya'nın ben, bendeki yeri de başka bu arada. Alya ilk Karanlık Lise kitabını yaptığında ben de o zaman kendi e, işlerimin arasında bir de kitap fragmanı yapımcılığı vardı. Alya'nın o projesinde de böyle çalışma imkanı bulabildik Alya'yla. E, tabii onun e, kendi aklındaki dünyayı biz tabii okurlarıyla buluşturmaya çalıştık ama e, o çok daha farklı şekilde e, yansıtıyor. Nasıl gidiyor? Yani okurlarla aran nasıl? Kitaplar nasıl gidiyor? E, senden bunu dinlemek isteriz.
Karanlık Lise çıktığında on altı yaşındaydım. Ben büyüdükçe tabii ki kitaplarım da büyüdü. Kitaplarım büyüdükçe okurlarım da büyüdü. Yani yaş olarak ilgi alanlarımız ve dertlerimiz, sıkıntılarımız değiştikçe tabii ki kitaplarımdaki karakterlerin, e, olgunlukları da değişmeye başladı.
Aynı karakterleri devam ettirdin mi kitaplarında? Ben e, hı hı.
E, üç kitaplık bir seri oldu Karanlık Lise. Karanlık Lise, Karanlık Lise iki e, ve son, Son Defa isimli romanlarıma yer verdim. Son Defa da iki hafta önce çıktı, daha çok.
Evet.
E, bir de şiir kitabım var, Ben Çok Sevdim diye. Yani çok daha farklı ve farklı yaşlara hitap eden romanlar da aslında yazmayı denemek istedim, kendimi denemek için. E, fakat okurlarım o kadar yanımdalar. Aynısı şarkım için de geçerli.
Çok güzel.
E, ilk defa bir single çalışması yaptım. Ünlü Mamuller e, plak e, e, markasıyla şu anda yayında tüm dijital platformlarda. Klibimizi de çektik, o da YouTube'da. İsmi Bekledim. E, Alya Bekledim olarak aratıp dinletebilirsiniz.
Çok güzel. Onu Alya olarak
Evet, Alya olarak çıkardım ama tabii ki hani, e, şarkının sözü müziği bana ait ve, e, tabii ki dinleyen okurlarım kitaplarımdaki esintileri şarkılarımda da çok net bir şekilde görebiliyorlar. E, o da çok tatlı hissettiriyor gerçekten. Hani on altı yaşından bu zamana kadar, e, yirmi üç yaşındayım şu an.
yirmi üç yaşındasın.
Hukuk, hukuk bile bitirdim yani.
Süper.
Üniversitede mezun da oldum. Hani bunca zamandır hem kitaplarım da yanımdalardı hem yeni projelerimde de yanımdalar. Gerçekten çok şanslıyım okurlarıma sahip olduğum için.
Gerçekten de şanslısın. Bir de e, Türkiye'de büyük bir algıyı kıranlardansın aslında. on sekiz yaşının altında olup bu tarz kitaplar yazabilen ve aynı zamanda da bunu kabul ettirebilen, E, bir isim olarak aslında e, birçok kişiye de ilham kaynağı oldun. Bu seni nasıl hissettiriyor? Sana nasıl hissettiriyor?
Aslında bunun büyük bir sorumluluk yüklemesini beklersiniz. Hani insanın omuzlarına bir yük gibi gelir ama bende hiç öyle olmuyor. Ben aksine çok gurur duyuyorum. Hani gerçekten bir kişinin bile hayatına dokunabilmişsem bu anlamda, hem de aynı anda birden fazla alanla uğraşabilir bir insan, bunu kanıtlayabilmişsem gerçekten ne mutlu bana. Ee, benim hiçbir zaman sayılarla işim olmadı. Gerçekten hiçbir zaman yok kitabım şu kadar satsın, yok imza günüme bu kadar kişi gelsin e, demedim. Bundan ziyade hani bir kişi bile e, Alya sen aynı anda bunları bunları da yapabiliyorsun, E, o zaman ben de yaparım deyip güç bulması benim için her zaman daha anlamlıydı. E, sizin de söylediğiniz kelimeler zaten bunu başarabildiğimi teyit ediyor. O yüzden çok teşekkür ediyorum herkese.
Rica ederim. Peki hiç şu oldu mu? İşte Alyacılar, işte Büşracılar, işte atıyorum Emreciler diye bir böyle bir ayrılım oldu mu? Yoksa herkes kendi alanında bütün herkesi destekliyor mu sence?
Şimdi yaş grubu olarak e, tabii ki e, birbiriyle kesişen kümelere sahibiz okur kitleleri açısından. E, yani bir, birden fazla kitabı aynı okur okuyor. Yani tüm bahsettiğiniz isimleri aynı okur okuyabiliyor. E, hepimizin imzasına da tek tek hani birimizin sırasından çıkıp diğerine, birimizin sırasından çıkıp diğerine geliyorlar.
Ayrım yok yani.
Yani tabii ki hani e, kimilerinin daha çok seveni vardır, kimilerinin daha az, kimileri daha yenidir Wattpad'de, daha eskidir. E, bu da bir gelişim süreci biliyorsunuz ki yani bir yazarın kendisini inşa etme süreci de vardır bence hayatında.
Hı hı.
Biz de hepimiz daha çok genciz. Yani şunu söyleyebilirim ama hani yazarlar arasında e, ben en azından kendi tecrübelerimde hep birbirini destekler nitelikte arkadaşlıklara e, yöneldim. Yani gerçekten. Çünkü biz bu yaşımızda böyle bir ortama bir anda e, geldik ve bunun tabii ki artıları ve eksileri vardı. E, kafamızı bulandıran konularda ya da hani teknolojinin bize dezavantaj şeklinde yansıttığı konularda, işte nasıl desem kabadayılık, bullying gibi hani internette negatif yorumlar, hep birbirimize çok kenetlendik aslında. E, dolayısıyla hani yazarlar arasında da bence birbirini destekleyen yapı hakim olmalı ve olduğunu gördüğüm zaman çok mutlu oluyorum. E, okurlar arasında da var bence.
Tabii. Usta isimler var. Ee, onların peşinden gidebiliyor olmanız bu çok güzel bir olay. Ben sizi tebrik ediyorum. Gerçekten de e, senin yaptığın işleri de gözlemliyorum. Umarım çok çok daha iyi olur her şey. Şarkıdan da bahsedelim. E, şarkı nasıl hayata geçti? E, nasıl karar verdin?
Çok doğal bir süreci oldu. Açıkçası çok, o kadar güzel bir hikayesi var ki gerçekten her sorulduğunda bir kere daha heyecanlanıyorum. Benim şiir kitabım var. Ben çok sevdim. Az önce bahsetmiştim. Bu şiir şarkı sözlerimin dört tanesini de eklemiştim. E, şiir olarak da hani belki okurlarımın ilgisini çeker diye. Ardından bundan yayın evinde bir toplantı esnasında bahsettiğim zaman yayın evim dedi ki aa biz bunları o zaman bir stüdyoya girip hani gitar vokal şeklinde basit bir kayıt alalım, hani kullanırız dediler, hani P R ve vesaire reklam amaçlı. Ben de tamam dedim.
Sonra biz stüdyoya girdik, bu şarkıları kaydettik. E, aradan bir hafta on gün geçti, stüdyo beni aradı. Dediler ki hani Alya biz senin bu dört şarkından birini o kadar çok beğendik ki büyütmek istiyoruz. İzin olur mu? Ben de dedim ki tabii ki başımın üstüne.
Süper.
Zaten çocukluk hayalimdi. E, müzikle bu kadar profesyonel anlamda da ilgileniyor olmak. E, ardından şarkımızın aranjesi gerçekleşti. Bir anda İstanbul Strings, e, aranjeyi Alper Gemici yaptı.
Kim yaptı aranjını?
Ardından e, İstanbul Strings, yani bir yaylı orkestrası işin içine girdi. Cello soloları eklendi vesaire. Çok büyüdü ve inanılmaz güzel bir proje oldu. E, klibini de çektik. Şu an dinleyicileriyle buluşturduk. Okurlarım çok destek oldular ona. Gerçekten çok beğendiler, bayıldılar. Onun için de çok mutluyum. Çok teşekkür ederim hepsine.
Süper. Alya Öztanyel birazdan e, üst katta, bir üst katta imza salonlarında imzaya başlayacak. Hatta zamanı baş teşekkür ederiz. Buradan imzaya gidiyor. E, son defa kitabını ve diğer tüm kitaplarını imzalayacak bugün yine. E, kaç saat sürecek?
E, muhtemelen yani ben son okurum gidene kadar gitmeme taraftarıyım. Oradaki alanımızda sıkıntı yaratırsa fuar alanı standa gelirim. Doğan Kitap standından beni geç de olsa bulabilirler.
Doğan kitap hemen zaten girişte hemen o da.
Aynen, Instagram'da storylerimi takip ederlerse en güncel bulunduğum yeri de öğrenebilir okurlarım.
Tamamdır. Alya Öztanyel bizimle beraber de aynı zamanda YouTube'dan da yayında Ali'yi uğurluyoruz. Biz bir yayını merkeze devredelim. Az sonra görüşürüz.
Güzel yayınlar.
Teşekkürler.